No sooner had the meeting ended than rumors began.
Toplantı biter bitmez söylentiler başladı.
Only through courage can true change be realized.
Gerçek değişim yalnızca cesaretle gerçekleşebilir.
So fragile was the hope that it nearly vanished.
Umut öylesine kırılgandı ki neredeyse kayboldu.
Although ignored, the warning proved accurate.
Göz ardı edilmesine rağmen uyarı doğru çıktı.
Were it not for honesty, trust would collapse.
Dürüstlük olmasaydı güven çökerdi.
Hardly had he left when the phone rang.
O çıkar çıkmaz telefon çaldı.
Lest mistakes multiply, caution was urged.
Hatalar artmasın diye dikkat tavsiye edildi.
Not until the results appeared did relief spread.
Sonuçlar çıkana kadar rahatlama yayılmadı.
By no means was the problem solved.
Sorun hiçbir şekilde çözülmedi.
So profound was the speech that silence reigned.
Konuşma öylesine derindi ki sessizlik hakim oldu.
Although late, the answer mattered.
Geç olmasına rağmen cevap önemliydi.
Scarcely had the show begun when cheers erupted.
Gösteri başlar başlamaz tezahüratlar patladı.
Only through patience could progress be seen.
İlerleme yalnızca sabırla görülebilirdi.
So heavy was the rain that the streets flooded.
Yağmur öylesine şiddetliydi ki sokaklar suyla doldu.
Although doubted, she succeeded.
Şüphe edilmesine rağmen o başardı.
Had unity faltered, chaos would reign.
Birlik zayıflasaydı kaos hakim olurdu.
No sooner had the book been released than readers praised it.
Kitap çıkar çıkmaz okurlar övdü.
So strong was his resolve that failure seemed impossible.
Kararlılığı öylesine güçlüydü ki başarısızlık imkansız görünüyordu.
Although injured, he finished the race.
Yaralanmasına rağmen yarışı bitirdi.
Not until the evidence appeared did people believe.
Kanıt çıkana kadar insanlar inanmadı.
Hardly had they spoken when silence fell.
Onlar konuşur konuşmaz sessizlik oldu.
So sudden was the storm that all were trapped.
Fırtına öylesine aniydi ki herkes mahsur kaldı.
Although exhausted, they kept working.
Yorgun olmalarına rağmen çalışmaya devam ettiler.
Rarely has kindness been so evident.
Nezaket nadiren bu kadar belirgin olmuştur.
Were it not for guidance, mistakes would multiply.
Rehberlik olmasaydı hatalar artardı.
No sooner had he arrived than the meeting started.
O gelir gelmez toplantı başladı.
So vast was the field that it seemed endless.
Alan öylesine engindi ki sonsuz görünüyordu.
Although rejected, the idea returned stronger.
Reddedilmesine rağmen fikir daha güçlü döndü.
Not until the night ended did calm return.
Gece bitene kadar huzur geri gelmedi.
Hardly had the gates opened when the crowd rushed in.
Kapılar açılır açılmaz kalabalık içeri doldu.
So thrilling was the victory that joy spread everywhere.
Zafer öylesine heyecan vericiydi ki sevinç her yere yayıldı.
Although feared, the change was welcomed.
Korkulmasına rağmen değişim hoş karşılandı.
Were it not for compassion, cruelty would reign.
Merhamet olmasaydı zalimlik hüküm sürerdi.
No sooner had the music stopped than silence fell.
Müzik durur durmaz sessizlik oldu.
So bright was the star that it lit the sky.
Yıldız öylesine parlaktı ki gökyüzünü aydınlattı.
Although poor, they shared generously.
Yoksul olmalarına rağmen cömertçe paylaştılar.
Not until dawn did the danger fade.
Şafak sökene kadar tehlike kaybolmadı.
Hardly had the speech ended when questions began.
Konuşma biter bitmez sorular başladı.
So desperate was the situation that hope seemed lost.
Durum öylesine umutsuzdu ki umut kaybolmuş görünüyordu.
Although tired, he continued writing.
Yorgun olmasına rağmen yazmaya devam etti.
Rarely has wisdom been so necessary.
Bilgelik nadiren bu kadar gerekli olmuştur.
Were it not for effort, dreams would fade.
Çaba olmasaydı hayaller sönerdi.
No sooner had the fire started than alarms rang.
Yangın başlar başlamaz alarmlar çaldı.
So vivid was the memory that it haunted him.
Anı öylesine canlıydı ki onu rahatsız etti.
Although weak, they resisted.
Zayıf olmalarına rağmen direndiler.
Not until the truth was told did trust return.
Gerçek söylenene kadar güven geri gelmedi.
Hardly had the journey begun when troubles arose.
Yolculuk başlar başlamaz sorunlar çıktı.
So powerful was the message that it spread quickly.
Mesaj öylesine güçlüydü ki hızla yayıldı.
Although criticized, he stood firm.
Eleştirilmesine rağmen dimdik durdu.